Bugün ülkenin en önemli dersini seçeceğiz. Adaylar toplanmış bekliyorlar. Tek tek gelip anlatacaklar. Bakalım en önemli ders hangisiymiş, karar verelim. Birinci yarışmacı, içeri gir.
Ben matematiğim, sayılardır emelim. Düşünüp hesaplamak, öğretmektir emelim. Çocuklar en çok beni seviyor. En önemli ders benim.
Matematik çok önemli bir derstir. Ama diğer dersleri de dinleyelim.
Benim adım Türkçedir, yardımcıyı hecesi, cümlesi, heceli. Hepsi benim sayemde. En önemli ders benim.
Türkçe de çok önemli bir derstir. Ama diğer dersleri de dinleyelim.
Şarkılarla, türkülerle zihninizi açarım. İyi, güzel, yararlı görme gücü saçarım. Çocukları en çok eğlendiren ders benim. En önemli ders ben olmalıyım.
Müzik ruhun gıdasıdır. Ama diğer dersleri de dinleyelim.
Hayat bilgisiyim ben, kazanırım beni sever. Çalışıp çabalayan bilgi alır her şeyde. En önemli ders benim.
Hayat bilgisi çok önemli bir derstir. Ama diğer dersleri de dinleyelim.
Benim adım Resim, doğayı severim. Duyguyu düşünceye renklerle belirtirim. Çocuklarım çok beni seviyor. En önemli ders benim.
Resimsiz olur mu? Ama diğer dersleri de dinleyelim.
Mutu savı, isteyen beni seve, oyunmalı sporu, çalış çok iyi bece. Çocuklar en çok beden eğitimini sever. En tabii ki en önemli ders benim. Hayat bilgisi de çok yararlı bir derstir. Ama diğer dersleri de dinleyelim.
Hello everyone, how are you today? I'm English, kids love English.
Bu çağda İngilizcesiz olur mu? Ben karar veremedim. En iyisi bir çocuk çağırıp ondan yardım isteyelim. Kenan, bize yardım eder misin?
Tabii ki ederim. Tabii ki ederim.
Kenan, üç iki daha kaç eder?
Bu çok kolay bir soru. O neden tabii? O neden tabii ki?
Ne? O zaman Kenan, Kıbrıs'ın başkenti neresidir?
Bunu bilmeyecek ne var? İskele'dir tabii ki.
O zaman Kenan, sesli harfleri tanıyor musun?
Harfler ses mi çıkartıyor?
Peki Kenan, en çok hangi dersi seviyorsun?
Hiçbir dersi sevmiyorum.
En iyisi bütün dersleri kaldıralım.
Hazırım.
Sen de kimsin?
Ben Kenan öğretmeniyim. Kenan okula gelmedi. Bütün ödevlerini, hiç ödevlerini yapmadı. Bu yüzden okumayı öğrenmedi. Derslerini tanımıyor bile. Bir de Emine'yi çağırıp ona soralım. Üç başımda, iki elimde, beş eder.
Aferin. O zaman Emine, Kıbrıs'ın başkenti neresidir?
Bunu bilemeyecek ne var? Lefkoşa'dır tabii ki.
Bravo. O zaman Emine, sesli harfleri tanıyor musun?
Bilmez olur muyum? 8 tanedirler. A, E, I, İ, O, Ö, U, Ü.
Aferin. Peki Emine, en çok hangi dersi seviyorsun?
Bütün dersleri seviyorum.
Gördünüz mü? Okumayı ve yazmayı öğrenince bütün dersler önemli ve keyifli. Yaptıklarımdan çok pişmanım. Ben de okula gideceğim. Ödevlerimi yapacağım. Bütün dersleri seveceğim.